Şu anda Türkiye'nin demokrasi konusunda bariz geri adımları, çok net geri adımları, tartışmasız geri adımları, bu yapıya bütün işlediği e, suçların ve günahların perdeleme imkanı veriyor maalesef. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Sonuç olarak gelinen noktada e, cemaat hak ettiği e, mahkumiyeti, her anlamda mahkumiyeti ve küresel anlamda, küresel bir yapıdan bahsettiğimiz için küresel anlamda hak ettiği dışlanmayı bir türlü e, yaşayamıyor. Tabii bu onların istediği bir şey, bu onları mutlu eden bir şey. Bunun sorumlusu da bunun böyle olmasının bir nedeni cemaatin hala belli güçlere sahip olması olabilir. Ama esas nedeni, belirleyici nedeni siyasi iktidarın, Cumhurbaşkanı Erdoğan başta olmak üzere siyasi iktidarın Türkiye'de temel hak ve özgürlükler, demokrasi ve hukuk devleti konusundaki yaptıkları, attıkları adımlar, neden oldukları ilerler. Bu çok açık ve net. Yani dolayısıyla Türkiye demokrasiden ne kadar uzaklaşıyorsa Fethullah Gülen ve cemaatinin ömrünü de o kadar uzatıyor